Kazakistan ve Özbekistan'daki üniversitelerle işbirliği protokolü imzaladı. Cumhuriyet Üniversitesi Kazakistan Narksos Üniversitesi ile Özbekistan Semerkant İktisadiyat ve Servis Enstitüsü arasında işbirliği protokolü imzaladı. İmzalanan protokol Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ile Kazakistan Narksos Üniversitesi ve Özbekistan Semerkant İktisat ve Servis Enstitüsü işbirliği çerçevesinde öğrencilerin mesleki eğitimlerine katkıda bulunmayı ve öğretim elemanlarının mesleki eğitimlerini desteklemeyi kapsıyor.
Benim ustam var, benim aşağıya doğru açar.
Protokol kapsamında Kazakistan Narksos Üniversitesi'nde on sekiz öğrenci, Özbekistan Semerkant İktisadiyat ve Servis Enstitüsü'nden on dört öğrenci, Cumhuriyet Üniversitesi öncülüğünde ülkemize gelerek ülkemizde faaliyet gösteren önemli otel zincirlerinde staj yapma imkanı elde ettiler. Cumhuriyet Üniversitesi Profesör Doktor Alim Yıldız yapılan protokolle ilgili olarak şu bilgileri verdi.